Dinimiz hangi ekonomik sistemi öngörmektedir? Liberal bir ekonomi mi yoksa devletin ekonomiye müdahale ettiği antikapitalist veya sosyalist bir ekonomi mi?
Şimdi dinimizde ekonomiye herhangi bir müdahale yapılamaz. Ben şimdi ayeti okuyayım, sen de Enes Hoca da ikiniz de beraber o ayetten ekonomik sistemi çıkaralım. Bakara Nisa suresi 39. ayet, pardon 29. ayet, yanlış söyledim. Şimdi Allahü Teala burada diyor ki ya eyyühellezine amenu, müminler, la te'kulu emvalekum beynekum bil batıl, mallarınızı aranızda batıl yollarla yemeyin. İlla en tekune ticareten an taradin minkum. Sadece karşılıklı rızayla yaptığınız ticaret hariç. Peki bizim karşılıklı rızamızı etkileyen bir takım müdahaleler var. Devlet bir müdahale ediyor. Adam oradan bana mal getirecek. Diyorum ki mesela Enes Hoca'ya diyorum ki sen git işte Uygurların mallarını getir. Ben buradan alıp satacağım. Enes Hoca getirirken gümrükte gümrük vergisi ödeyeceksin diyor. Yok şuna şu kadar vergi, buna bu kadar vergi. Karşılıklı rıza var mı burada? Yok, kayboluyor. Yani ikimiz karşılıklı rızamız, yani karşılıklı anlaşma yapacağız. Anlaşmamıza hiç kimse karışamayacak. Ama kapitalist sistemde tüm sistem devlet için değildir. Kapital, yani para sahipleri için kurulmuştur. Kapitalist sistemde devletler para sahiplerinin kölesidir. Hür değillerdir. Ama İslam'da öyle değil. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunun çok güzel bir örneğini vermiş. Şeyde diyor ki, işte Medine'ye geliyor. Medine pazarını kuruyor. Diyor ki burada yer kapmak yasak diyor. Kim erken gelirse orada boş bulduğu yerde şeyini açar, malını koyar satar diyor. Buraya mal getirenleri yolda da karşılamayacaksınız diyor. Çünkü yolda karşılarsanız adam piyasanın hangi şartlarda oluştuğunu bilmez ki. Yani o getirdiği malı kendi memleketiyle kıyaslayarak daha fazla, daha iyi bulursa verir ama piyasaya gelirse, oraya gelirse orada fiyat serbestçe oluşur. Dolayısıyla fiyatlara müdahale, Resulullah diyorlar ki bir şey zamanında, bir kıtlık zamanında, ya Resulallah bir narh koy, yani fiyatları sen belirle. Fiyatlar aldı başını gidiyor. O kadar muhteşem bir söz söylüyor ki, Diyor ki fiyatları artıran, azaltan Allahü Teala'dır.
Yani piyasadaki denge.
Yani Allah'ın koyduğu denge, yani üretim ve tüketim dengesidir. Evet. Piyasaya ne kadar çok mal gelirse o kadar ucuzluk olur, ne kadar az mal gelirse o kadar pahalılık olur. Diyor ki ben Allah'ın huzurunda sizden herhangi birisinin hakkı benim üzerimdeyken olmak istemem. Allah'ın huzuruna çıkmak istemem. Ne demek? Ben piyasaya müdahale edersem, mesela 100 liraya satılan bir malı sen kaç aldın 50 liraya, 55 liradan ya da 70 liradan fazlasına satamazsın dersem, bu defa burada fiyatların işte düştüğünü gören kişi bu piyasaya mal getirmez. Ama piyasa kendisi serbest oluşuyorsa burada pahalılık olduğunu duyan herkes buraya mal getirir ve pahalılık ucuzluğun en büyük habercisi olur şeyde, böyle serbest piyasada. Çünkü ne kadar çok mal gelirse o kadar ucuza satılır.